Bugün sizlere I M D B kullanıcılarının oylarıyla belirlenmiş, gelmiş geçmiş en iyi beş filmi tanıtacağım. Bu liste sinema dünyasının mihenk taşlarından oluşuyor. Hem hikayeleri ile hem de karakterleriyle muhteşem olan bu filmler kesinlikle izleme listenizde olmalı. Şimdi gelin bu beş harika filme bakalım. Listemizin beşinci sırasında on iki Öfkeli Adam var. Bir parçaya sığdırılmış dev bir film düşünün. on iki Öfkeli Adam bir cinayet davasında jüri üyelerinin sanığın suçlu, günlük karar verme süreci içinde yer alıyor. Ancak bu sadece bir karar verme hikayesi değil. Film toplumsal önyargıları, adaletin inceliklerini ve bir insanın inatla doğru bildiğini savunmasının ne kadar önemli olduğunu gözler önüne seriyor. Film, bir babayı öldürdüğü iddiasıyla gencin suçlu olup olmadığı tartışılan on iki jüri üyesini izleyiciyle buluşturuyor. Odaya ilk girdiklerinde çoğunluk suçlu kararı verir. Ancak tek bir jüri üyesi suçlu olup olmadığını iyice düşünmeden bir hayatı mahvetmek istemediğini dile getirir. Bu basit şüphe odada büyük bir tartışma yaratır. İzleyici onun karakterinin iç dünyasını ve karar verme sürecini yaşama fırsatını bulur. Filmin asıl gücü bir odadan asla dışarı çıkmadan gerilimi sürekli yüksek tutmasında yatıyor. Ayrıca bireyin toplumdaki rolüne ve bir kişinin doğru bildiği şeyler için nasıl mücadelenin yaygınlaştığı evrensel mesajlar veriyor. Siyah beyaz bir film olmasına rağmen zamansız bir hikayeye sahip. İzledikten sonra üzerinde uzun uzun düşüneceğiniz türden bir yapıt. Listemizin dört numarasında The Godfather Part iki var. The Godfather iki sadece bir devam filmi değil, başlı başına bir şaheser. Film iki farklı zaman diliminde ilerliyor. Bir yandan genç Vito Corleone nasıl mafya dünyasında yükseldiğini izlerken, diğer yandan oğlu Michael Corleone ailelerinin genişlemesi için verdiği mücadeleyi görüyoruz. Genç Vito Corleone'nin hikayesi göçmen bir aile Amerika'da yeni bir hayat ile karşılaştığında zorluklarla başlıyor. Kendi adalet anlayışını yaratıp bir mafya liderine dönüşmesi, güç ve sadakat üzerine harika bir anlatı sunuyor. Diğer yandan Michael'ın hikayesi aileyi bir arada tutma çabasının yanı sıra ihanetler ve vicdan azabıyla dolu. Michael, babanın bir mafya lideri olması arasındaki çizgide gidip geliyor ve izleyiciye derin bir karakter analizi sunuyor. Filmde kullanılan paralel anlatım, geçmiş ve geleceğin etkileyici bir şekilde bağlanmasını sağlıyor. Özellikle Marlon Brando'nun yokluğunu hissettirmeyen Robert De Niro'nun performansı, Vito'nun gençliğini inanılmaz bir şekilde yansıtıyor. Bu film aile bağlarının gücü ve bu bağların mafya dünyasında nasıl çarpıştığı hakkında harika bir şekilde ele alınıyor. Listemizin üçüncü sırasında bir süper kahraman filmi yer alıyor. Ancak bu film alışılagelmiş bir süper kahraman filmi değil. Christopher Nolan'ın yönetmen koltuğunda oturduğu bu film adeta bir psikolojik gerilim. Batman'in Gotham şehrini koruma çabasını izliyoruz ancak bu sefer Joker gibi bir düşmanı var.
Heath Ledger'ın canlandırdığı Joker sinemadaki en muhteşem kötü karakterlerden biri. Performansı o kadar etkileyiciydi ki bu rolün sonunda Oscar kazandı. Film, Batman'in adalet anlayışını sorguladığı bir yolculuk sunuyor. Joker şehrini kaosa sürüklerken sadece Batman'i değil, Gotham halkını da zor durumda bırakıyor. Görsel değişim, Hans Zimmer'in muhteşem müzikleri ve nefes kesici aksiyon sahneleriyle dolu bu yapım izleyenleri etkilemeyi başarıyor. Listemizin ikinci sırasında Godfather var. Bu film serisinin üç tane filmi var arkadaşlar ve bu üç filmin ikisi I M D B'de ilk beşe girmiş. Gerçekten hala izlemeyen varsa şu an başlasın. Mafya filmi denildiğinde akla ilk gelen filmdir. Film Corleone ailesinin başındaki Don Vito Corleone'nin hikayesiyle başlıyor. Ancak hikayenin asıl odak noktası Don Corleone'nin en küçük oğlu Michael'ın ailesine olan bağlılığı ve bu bağlılığın onu nasıl bir mafya liderine dönüştürdüğü. Film, mafyanın hem parlak hem de karanlık ayrıntılarını derin bir şekilde anlatıyor. Film sadece suç dünyasını değil, güç, aile ve sadakat gibi evrensel temaları ele alıyor. Marlon Brando'nun ve Al Pacino'nun mükemmel oyunculuğunu kaçırmayın derim. Ve geldik listemizin zirvesine. Esaretin Bedeli. Çoğu kişi bu filmin neden I M D B'de birinci olduğunu tartışsa da film gerçekten bir başyapıt. Bir hapishane öyküsünün çok çok ötesinde. Andy işlemediği bir suçtan dolayı Shawshank hapishanesine gönderildi. Burada hayatın en zor koşullarında bile korumanın ve deliliğini kaybetmenin ne kadar önemli olduğunu öğreniriz. Film, Andy'nin hapishanedeki yıllarını ve Red ile kurduğu dostluğu ele alır. Andy'nin zekası ve kararlılığı sadece kendi hayatı değil, diğer mahkumların hayatlarını da değiştirir. Özgürlük arayışı insanın elindeki gücün ne şekilde çıkacağını gösterir. Bu film izleyiciye hayatının her yaşandığında yaşanmaya değer olduğunu hatırlatır. Tim Robbins ve Morgan Freeman'ın mükemmel performansları filmin etkileyiciliğini kat be kat arttırıyor. Evet arkadaşlar, I M D B'nin en iyi beş filmi hakkında konuştuğumuz bu videonun sonuna geldik. Eğer bu filmlerden birini izlediyseniz ya da favoriniz varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.